Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Yaren'le birlikte Toca Life oynayacağız.
Merhaba.
Yaren'le birlikte zengin vs fakir challenge yapacağız.
Ve çok eğlenceli olacak bence.
Şimdi bakalım kim zengin kim fakir.
Hadi bakalım. Taş kağıt makasla.
Taş kağıt makasla bunu ortaya çıkaracağız.
<laughs>
Benim kanalımda hangisi bana çıkarsa onun karakterini yapıp onun evini yapacağım. Yarın videosuna devamı gelecek. Haydi bakalım başlayalım. Kazanan zengini yapıyor. Taş kağıt makas bir de bitiyor.
Tamam. Taş kağıt.
Taş kağıt makas.
Ve ben kaybettim.
Sen fakirsin. Ben fakirim.
Ama ben zengin yapamam ya. Ben fakir olayım. Benim ruhum fakir.
Benim ruhum fakir.
Ben zenginlik hakkımı sana veriyorum.
Yüce gönüllü Sibel hakkını bana devrettiği için zengini ben yapacağım.
Tamam. Ben fakirim arkadaşlar. Böyle demeyeyim de evrene sanki mesaj gönderiyormuşum gibi. Fakir bir karakter nasıl olur?
Seni hayal gücüne artık bırakıyoruz.
Bu da gerçekten ya nasıl olabilir ben de bilmiyorum inanın. Şimdi böyle bir stok şeyim var. Yaşlı olsam mı acaba? Fakir ve yaşlı mı olsam?
Fakir ve yaşlı mı? İyice gariban oldun.
Evet, ben fakir ve yaşlı olacağım arkadaşlar.
Tamam.
Şimdi ten rengim fakir bir insanın ten rengi nasıl olur?
Biraz pis olur bence ya. Çok beyaz olmaz. Bu da çok mu kara oldu?
Yani şöyle bir şey olsa.
Ha, bir tık
Sararmış olsun.
<laughs> hasta mısın?
Ben bir hastalıklıyım şu an. Bakalım. Bu arada tabii ki de hem de sakat olacağım arkadaşlar.
Aa, Sibel kendini iyice acındırmaya çalışıyor burada.
Ben yaşlı ve sakat biri olacağım.
Şu an üzülmeye başladım birazcık. İyice vicdan yaptım.
Şöyle bir eldivenim olsun. Boks eldiveni mi bu ne? Tamam.
Garip oldu bu.
Saçlarım nasıl olabilir fakir bir insan? Şimdi ben bir kız mı olmalıyım erkek mi? Kız olayım.
Yani kız ol bence.
Evet. Ya bunu da hiç bilemem abi. Nasıl olabilir ki? Saçı olmaz herhalde.
Fakir saçı. <laughs>
Ya. Ne yapabilirim? Nasıl bir şey olabilirim?
Olsun saçı.
Ay.
Hayır ya. Böyle iyice yaşlı kel bir amca gibi oldun.
Çok üzücüyüm.
Ha bu olabilir.
<laughs> Neden böyle oldu şimdi?
<laughs> Bu oldu.
Ben yedi kocamdan ayrılmış bir şekilde.
Evet. <laughs>
<laughs> Bu çok iyi bence, bu olayım.
Ya böyle de Japonlara benzedin.
Bakayım. Evet ya, niye böyle oldu?
Bence az önceki daha böyle bir fakir saçıydı.
Bu da fakir saçı ya.
Bu da biraz <laughs>
Ben kendimden biliyorum. Fakir saçı böyle oluyor arkadaşlar. Bir de böyle bir cırtlak sarısına falan boyarsak.
Aa, dibi falan gelmiş bir sarı.
Ama öyle bir şey olmuyor. Neyse biz siyahtan devam.
Ha,
Tamam. Ardından burada da tabii saçlarımız var. Ay bunlar nasıl saç modelleri böyle ya?
bunlar kötü ya.
Sakalım yok. Erkek değilim.
Evet. Bu ağlıyor mu?
Şimdi ağlayacağım.
Ha.
Fakir ve ağlak bir insan olduğum için bu nasıl yani, ben ağlamayı düşünüyorum bu arada.
<laughs> Tamam. Tamam.
Fakir olduğum için ağlıyorum.
<laughs>
Tamam mı? Gülemem.
Burada neyi seçiyoruz?
Burada çiller var.
Hmm. Çil olur bence.
Çillerim değil mi?
Güneşte beklemiş falan.
Evet, sararmış.
Bir hava katar.
Sararmış Sibel. Burnumun rengi.
Burnunun rengi.
Burnumun.
<laughs>
<laughs> Burnumun rengi şöyle olsun. Aa, kızarsın ya burnum.
Evet bence de.
Soğuktan üşüyüm falan. Şöyle hatta siyahlaşsın burnum.
Oh. Yanık oldu
<laughs> Aynen öyle.
gözlerin.
Çillerim. Heh. Kaşlarım olmaz arkadaşlar.
Zaten kahkülünden gözükmüyor.
Ha, aynen oradan gözükmüyor. Şimdi ağlak bir çocuk olacağım.
Hmm. Bu da çok ağlamadın mı?
Çok ne yapayım fakirlikten.
Çok ağladı.
Fakirlikten yapacak bir şey yok.
Tamam.
Burada çillerim. Çiller buradaymış. Çillerimin rengi mesela şu tarz olabilir. Evet.
Evet.
Ay çok kötü oldum ben.
Bu hayalimden daha başarılı ilerliyor şu anda.
Gel, değil mi? Kıyafette görsen olayı asıl.
Evet. <laughs>
Neden böyle oldum? Şimdi böyle şurada alnımın lekelerini falan ortaya çıkarıyor ama şeyden görünmüyor.
Tamam. Aa. <laughs> Geldik kıyafete.
Şimdi fakir bir insan kıyafeti nasıl olur acaba? Şöyle evsiz bir... Oha!
Aa, o kadar iyi oldu ki.
Fakirim.
Cuk oturdu.
<laughs> Niye böyle oldu?
Bunlar olmaz gibi.
Bunlar zengin kıyafeti. Bunlar senin işin.
Evet, bunlar da ben de seçeceğiz bunları.
Biz fakiriz. Tabii bilir miyiz böyle kıyafetler ha?
<laughs>
Şuna bakın, gece kıyafetleri var.
Oo, ben şimdiden çok heyecanlandım.
Benimkine bakın bir de.
Bekliyorum.
Bu nasıl bir şey oldu ya böyle?
<laughs> Bir atlet.
Şu da olurmuş sanki.
Aa, bu da oldu.
Ama diğeri daha iyiydi ya.
Evet.
Diğeri cuk diye oturdu harbiden. Neredeydi o?
Umarım buluruz. En başlardaydı.
Hı, burada.
Heh.
Yazıktır ya.
Çok iyi.
Yazıktır, günahtır. Şu halime bak ya.
Ayakkabı falan seçebiliyor muyuz?
Ayakkabı bilmeyiz biz. Fakir şapkamı da takayım.
<laughs>
Dedemin böyle bir şapkası vardı.
Aa,
<laughs> Bu bir fakir şapkası.
bu daha iyi oldu gibi.
Gerçekten muazzam ilerliyoruz. Ya da şöyle bere takke falan.
Aa, şu kahverengi gibi de iyi oldu aslında.
Evet, şöyle daha iyi sanki.
İyice bir bozuldu.
Gözlük mözlük bir şeyler var mı? Şuna bak, bu taçlar size yakışır.
Evet.
Yaren hanımefendi.
<laughs> Ben de hepsini takacağız.
Bize yakışmaz. Biz külah takalım kafamıza.
Biri asmış gibi.
<laughs> Bu çok iyi oldu.
Şu ne? Ha.
Bu da böyle, ya bu daha iyi.
Evet. Bu oldu.
Tam gerçekten benzedi şu an. Bakayım başka neler var. Kafama şöyle <laughs> yaprak.
Bu ne? Yaprak. <laughs> Saksı.
<laughs> Kafama yaprak koyuyorum. Şu çok iyi ya. Bu çok iyiydi.
Evet.
Tamam. Başka gözlük mözlük.
Hmm. Deneyle.
Hem fakir olayım hem gözlerim bozuk olsun.
Evet. <laughs> Şu soldaki iyi gibi.
Gerçekten. Hayat bana şu nasıl?
Ha. Ama bilemedim. Bir kalabalık mı oldun?
Olmayayım mı? Gözlüğe neyse, Allah yüzümüze gülmüş sonunda.
Yok. Gözlerin görüyor.
Gözlerim görüyor arkadaşlar. Şunlar maskeler. Bunlara ihtiyacım yok. Başka başka neler olabilir? Hem de birazdan maske.
Daha da acındırma kendini. İyice bir de hasta oldu bir de.
<laughs> Hem de hastalıklı olayım gerçekten. Tamam. Çok da fazla acındırmayayım.
Zaten yeterince ağlıyorsun.
Bakayım başka neler var. Bu kadar. Ben oldum arkadaş.
Bu arada çok ayakkabı seçilmiyor muydu? Biz mi seçemedik?
Ayakkabı yok mu harbiden ha?
Kombin o zaman.
Ha evet, kombin olarak geliyor. Evet.
Tamam. Bence güzel oldu ya karakter.
Ben çok çok fakir oldum.
Yani tam yansıttın böyle.
Sağ ol ya.
<laughs> Şimdi en eğlenceli kısım başlıyor.
Eyvallah. Sıra Yaren'de. Yaren kendine nasıl güzel bir zengin kızı yapacak.
Şu an aşırı heyecanlıyım.
Hadi bakalım. Çok heyecanlı gerçekten.
Şimdi öncelikle bu ne bu kadar hastalıklı bir şey? Bence zengin insanlar biraz ne bileyim böyle beyaz olur gibi bir havası yok mu?
Aa, ne alakası var?
Mesela bak sen ne kadar beyazsın. Bir Sibel'in rengine bakın, bir benimkine bakın.
Aa bak, ben kendimi orada sarılık yapabilirmişim. Görüyor musun?
Aa evet. Geçti artık.
Zengin miyim yani ben? <laughs>
Evet, Sibel daha zengin beyazı aslında teni. Ama kendini acındırıyor şu anda.
Hayır.
Yaşımı nereden seçeceğim?
Hayır, hayır.
Ben şöyle orta yaşlı mı olsam ya?
Buradan.
Şöyle orta yaşlı olayım.
Evet.
Senin gibi yaşlı olmayacağım şu anda. Kolum.
Kolumda bir şey olmasın ya. Şu kafamdaki şeyleri çıkarmak istiyorum bir an önce.
Sen zenginsin tabii. Saç yaparsan çıkar belki.
Bakayım.
Yo çıkmıyorum. Şuradan çıkaralım dur hemen. Bandajlarda mı?
Sibel bana komplo düzenlemiş. Ben yeterince zengin olamayayım diye yaptı. Ama her şeye rağmen olacağım.
Hadi bakalım zengin bir insanın saçı nasıl olur mesela? Çok merak ettim şu an.
Ya böyle bana daha düzenli, tertipli ve bakımlı bir saç lazım ya. Bilemedim. Şunlar çok güzel gelmedi. Başka saç modelleri neredeydi?
Orada.
Heh. Bakayım buna.
Mesela.
Mesela bak bu biraz oldu. Bu da bir tık oldu.
Evet.
Şunlara bakın. Yok, bu güzel olmadı.
Sanki zengin insanlar saçı böyle daha küt veya uzun gibi.
Değil mi? Daha kısa ve fönlü gibi.
Evet değil mi?
Başka var mı burada saç? Ya bu da ama hiç olmadı. Ha şöyle gibi değil mi ya?
Bu yaşlı bir tek. Evet, evet.
Bak bence bu bayağı güzel oldu.
Bu. Peki zengin bir insanın saç rengi nasıl olur mesela?
Bence sarı olur ya.
Değil mi? Bak işte görüyorsunuz.
Değil mi böyle? Şöyle açık bir sarı olur. <laughs>
Fakire bakın, zengine bakın.
Şöyle bir sarı yapalım bence.
Evet evet. Platin sarısı olsun.
Bu böyle aynen platin bakımlı bir sarı oldu.
Tabii.
Onun dışında.
Aa bak burada da var.
Aa, bunlar da bakımlıymış ya.
Şunlar falan bak. Dolu dolgun şu saçlar.
Şu mu?
Evet.
Bu da bir zengin oldu.
Sanki. Sanki. Oo.
Şuna bakalım.
Mob vibe.
Evet, bayağı <laughs> tam mafya karısı gibi oldum aslında şu anda.
Vibe ne ya? <laughs> Vibe. <laughs> Aynen öyle.
Şu iyi gibi ya. Ne diyorsun?
Güzel.
Bence bu güzel.
Çok sağlıklı ve bakımlı bir saç gerçekten.
Aynen. Böyle bir şampuan reklamından çıkmış gibiyim.
Tam bir zengin saçı.
Bence rengi iyi.
Evet.
Rengiyle oynamayalım. Sakalım olmasın yani. Sakalım yoktur diye düşünüyorum.
Zenginler böyle şey bak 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 bak. Gözü ben buldum bile.
Gözü şu mu?
Yok yok bak.
Hangisi?
Zengin gözü.
Aa.
Zengin gözü nerede görsem tanırım arkadaşlar.
<laughs> Öğrenin. Öğrenin, zenginin gözü de varmış.
Aynen öyle.
Burun seçelim. Burnu nasıl olur? Bakalım.
Burnu estetikli olur.
Aynen. Şu mu sence, bu mu?
Bu.
Bu mu?
Evet.
Tamam, bu da bence de durdu. Kaşlar önemli.
Kaşlar evet.
Kaşlar böyle güzel ve şekilli durması lazım.
Kaşlar önemli.
Böyle alınmış, hani kuaförden çıkmış ve alınmış.
Evet. Suratı estetikli.
Bu mu sence?
Aynen öyle.
Bence bu daha bakımlı bir kaş oldu.
Bence de öyle. Rengi peki?
Rengi köylü gibi şey olmasın <laughs> tabii ki burada. Hayır, bu çok köylü oldu mesela. Ay yok, hiç olmadı ya.
Hmm.
Koyu sarı mı yapsak? Sence?
Yani. Bence güzel.
Saçıyla aynı renk mi yapalım?
Bence güzel bu.
Güzel oldu. Birazcık bir tık daha koyu gibi oldu. Şu an zengin olduğum için ve param pulum olduğu için güleceğim. Sibel ağlıyordu ama bu kadar da gülmezler ya.
Evet, tabii gülersin. Aynen öyle.
Biraz tevazu sahibi olsun.
Yok yok yok. Full gülerler, kahkaha atarlar arkadaşlar.
<laughs>
Çok mutlu oldukları için zenginler.
Şu mu olsun?
Güzel.
Tamam.
Tam zengin gülüşü.
Bence de güzel oldu. Şimdi buna geçelim.
Zenginlerin çilleri de olmaz arkadaşlar.
Bence de olmaz. Olmasın çilimiz.
Burada neler var?
Allah olur.
Aa, allık kesin olsun.
Bak şimdi yani.
Şöyle bir allık mı?
O yanaklar bir parıldar gülmekten.
Bence güzel oldu. <laughs> Asıl
Fakir ise ağlar.
kıyafette iyice şovumuzu yap. Takıp takıştıracağım. Ne varsa takacağım.
Tabii canım yaparsın.
Bence bu iyi oldu.
Bizde hiçbir şey yoktu yani.
Kıyafete geçeceğiz şimdi. Burada hepsini bir deneyelim. Of.
Herhalde baloya gideceksiniz.
Bu bayağı iyi oldu.
Full şu an vallahi old money oldu ha bu.
<laughs> Bu neymiş ya?
İnanılır gibi değil. Bu neymiş?
Bu şey sabah hani uyandım ve giyindim. Bu evet, bir sürü kıyafet seçeneğim var ya. Hangisini seçsem ki?
Bizimki çok basitti.
<laughs> Bir atlet 70 de oysa ki Sibel'e.
Aynen öyle. Bir atlet vardı. Bu zenginsin ya.
Bence bu, ama bak şu falan da bayağı zengin duruyor ya.
Oo bak şu da şu şu.
Aa, bu da çok zengin. Eldiven falan da takmış ama niye böyle hamile gibiyim?
Evet niye böyle?
Bir hamilelik kattı bu bana. Göbeğim çıktı.
Vallahi sanki.
Benim.
Şudur ya.
Değil mi?
Vallahi zengin.
Oldum bence ya.
Oldun ya sen.
Zengin oldum. Ayakkabım falan da bayağı havalı oldu.
Çok iyi. Benim hiç ayakkabım yoktu herhalde.
<laughs> Vardı bir tane mavi ayakkabın ya.
Terlikle mi gittik? Ne yaptık?
Sibel kendini acındırmakta haklı mı?
Korkunç. Haklıyım tabii ki de.
Haklı mı yazın. Haklıysa bir beğeni.
Çok fakir oldum.
Aa, şapka takabilirim.
Siz taç takın hanımefendi.
<laughs> Aa evet, taç vardı.
Taçınız vardı sizin.
Dur nerede bulalım da.
Zengin taçı.
Ay şunu çıkaralım önce. Bak bu da bayağı göster. Bak şu.
Heh, heh.
Bu bayağı bir zengin şapkası oldu.
Aa ben keşke şunu taksaydım.
Aa.
Puh.
<laughs> Evet, değiştirelim.
Neyse takayım birazdan.
Son hallerini aynı şekilde paylaşırız.
Birazdan takayım.
Burada nerede? Aa bak şu da olabilirmiş.
Buyurunuz taç. Tabii. Tabii.
Ama az önceki daha mı zengin durdu sence? Hangisi?
Tabii ya o daha iyiydi sanki.
Bir o şapka biraz daha gösterişli durmuştu şu.
Tabii. Evet.
Bence güzel oldu.
Uyumlu bir de yani.
Aynen. Kombinime gitti. Güneş gözlüğü varsa takalım. Çünkü hep böyle bir ne bileyim zenginler bir güneş gözlüğü takıyor gibi bak.
Olmaz mı? Aynen öyle. Tanınmamak için takıyorlar.
<laughs> Çok iyi olmadı mı?
Bizde yoktu. Bizde fakir gözlüğü var.
<laughs> Sana takmadık gözlük.
Ne bilelim. Zengin gözlüğü.
Yok, bunları takmayalım. Şimdi güzelliğimi kapatmak istemiyorum burada.
Sanki bu daha zengin mi?
Şu daha zengin durdu gibi.
Evet.
Bence güzel oldu ya. Şapkamla ve kıyafetimle bayağı şaşalı oldum. O zaman kaydediyorum.
Vallahi öyle.
Bu şekilde.
Kaydet bakalım.
Ve <laughs>
Ya abi bu ne ya? Şu hale bak ya. Bu nedir?
senin şeyini değiştirelim. Onu yapmak istiyordum.
Ama bu da güzeldi şimdi, bilemedim.
Evet.
Güzel görünüyormuş.
Diğerini deneyelim.
Neyse ben bir fakir şapkamı takayım şöyle. Nerede benim fakir şapkam ya?
O da yakışabilir.
Ay abi.
O da oldu. <laughs>
Abi ya. Yamalıklı şapkam ya. Bu nasıl bir şey ya?
Güzel oldu bence. Özellikle şu kol çok şey durmadı mı?
Şuna bakın. Ya suratımdan fakirlik akıyor ya.
Bir anlamlı durdu bence.
Bu nedir ya?
<laughs>
Bu nedir Allah aşkına, nedir bu ya? Yazıktır. Şu hale bak ya. Bir zenginliğe bak, bir fakirliğe bak ya.
Kesinlikle. Bence çok güzel oldu ya. Şimdi herkes tarafını seçsin. Sizin tarafınız hangisiydi?
Zengin misin, fakir misin?
<laughs>
<laughs> Taramalı seç. Hangisi olmak istersin? Tabii karakter olarak. Karakterlerimizi oluşturduk. Bunların evini Yaren'in kanalında yapacağız. İzlemede kalın. Buraya koyuyorum. Aynı zamanda yorumlara da sabitleyeceğim. Yaren kanalına gidip zengin evi ve fakir evini izlemeyi unutmayın arkadaşlar.
Bekliyorum. <laughs>
Umarım videomuzu beğenmişsinizdir ve bizimle birlikte eğlenmişsinizdir. Videoyu kapatırken kanallarımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Geldiği için çok teşekkürler. Hoşçakalın.